BayKripto YouTube kanalından hepinize tekrardan merhaba dostlar. Tapbit borsası etkinliğimiz devam etmekte dostlar. Toplamda iki yüz yirmi beş dolar vadeli bonusu kazanabileceğiniz etkinliğimizin videosunu buradan izleyebilirsiniz. Dilerseniz bugün sizlere bol bol vadeli bonusu kazanabileceğiniz ve çok küçük miktarlarda yatırım yaparak ve hacim yaparak kazanç elde edebileceğiniz borsamızın videosunu anlatmaya geçiş yapalım. Dostlarım, toplamda kaldıraç sınırı olmadan dört yüz kırk dolarlık vadeli bonusu kazanacağız. Yanlış duymadınız, bakın herhangi bir çevrim şartı vesairesi olmayacak ve işlemler çok basit. Öncelikle borsamızın ismi Pionex. Pionex borsası yeni bir borsa P R etkinliği yapıyor. Öncesinde bir etkinlik yaptı ve bu etkinlikteki ödüllerini de dağıttı. Telegram kullanıcısı olan ve kanalları takip eden arkadaşlarımız az çok bilir. Şimdi borsa bizimle birlikte yeni bir partner etkinliği başlattı. Dilerseniz videomuza geçiş yapalım. Dostlar, öncelikle videonun altına bir tane referans linki bırakacağım. O linkle kayıt olmanız şart. E-mail veya telefon hangisini tercih ediyorsanız o size kalmış. Birisiyle kayıt olduktan sonra borsamıza sign up diyoruz ve girişimizi gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz üzere girişimizi gerçekleştirdik. Şimdi kalan adım K Y C adımı. K Y C adımını tamamlayan ve ikinci seviyeye kadar doğrulayan kişiler on U S D T Futures bonusu kazanacak. Peki K Y C'yi nasıl doğrulayabiliriz? Bakın burada profil sekmesine tıkladık. Şuradan hemen Account Settings'e tıklayın dostlar. Şurada gördüğünüz üzere K Y C sekmesi var. Buradan Details kısmı yazıyor bende. Çünkü level iki verification'a kadar tamamladım. Sizler de burası level bir doldurulmalı gözükecek. Sizin buraya tıklayıp K Y C adımlarını gerçekleştirmeniz gerekecek. Burada K Y C aşamalarını gerçekleştirdikten ve level ikiye ulaştıktan ertesi gün on dolarlık futures bonusu hesabınıza yansıyacak dostlar. Şimdi vadeli işlem hacmi yapmayı bilenler, vadeli işlemlerde işlem yapan dostlarımız az çok hakimdir bu konulara. on bin dolarlık vadeli işlem hacmi yapan her yeni kullanıcı on dolarlık futures bonus, yirmi bin dolarlık vadeli işlem hacmi yapan her kullanıcı otuz dolar, elli bin dolarlık vadeli işlem hacmi yapan her kullanıcı elli dolar kazanacak dostlar. Depozit ödülleri de var. Eğer on dolar yatırırsanız on U S D T, eğer elli dolar yatırırsanız yirmi U S D T, eğer bin dolar yatırırsanız iki yüz U S D T kazanacaksınız dostlar. Bu da küçük bir ödül değil. Toplamda burada gördüğünüz üzere üç yüz kırk dolar değerinde vadeli bonusu var. Her borsa vermez. Bir de burada kaldıraç sınırı yok. yüz x'e kadar işlem açabiliyorsunuz. Şimdi öncelikle wallet kısmına gelip yatırım nasıl yapılır onu göstereceğim. Bakın buraya tıkladınız, zaten deposit dediğinizde yatırmak istediğiniz tutara oranla ödülleri ben sizlere söyledim. Buraya yatırımınızı gerçekleştirin ve artık ödülünüzün gelmesini bekleyin. yirmi dört saat sonra ödülleriniz hesabınıza yansıyor. Peki ben buraya geldim. Burada futures hacmi yapmak istiyorum. Hacim ödüllerinden faydalanmak istiyorum. Nasıl hacim yapabilirim? Ben buraya zaten wallet'ıma para aktardım biliyorsunuz. Şimdi buraya para aktardıktan sonra futures kısmına gelmem lazım. Çünkü futures'ta hacim yapmamı istiyor borsa. Bakın gördüğünüz üzere ben de bonus almıştım. on dolarlık bonusumla yüz x işlem açabildim. Sizler de gördüğünüz üzere burada kanıtını görmüş olduğunuz video üzerinden. Bakın dostlarım, şimdi siz Paranızı spot'a yatırıyorsunuz nihayetinde. Öncelikle sizin futures account kısmına gelip yani şuradan overview deyip şu taraf gelecek zaten, bu arayüz gelecek. Buradan da futures account dediğinizde ve transferinizi gerçekleştirdiğinizde U S D T'nizi hemen şöyle bakın Primary'den futures diyor. Futures'tan Primary diyor. Transfer ederek hesaplar arası transferinizi gerçekleştirebilir ve vadeli işlem için artık hazır hale gelebilirsiniz. Dediğim gibi Futures'a tıkladık. Buradan ne yapacağız? İşlem açacağız. Şimdi işlem hacmi nasıl yapılır? Bonusu kazanmak için işlem hacminden bahsediyorum bu arada. Hem bu arada bonusu nasıl kullanacağınızı da öğrenirsiniz. Bakın burada iki tip işlem var dostlar. Cross ve izole. Eğer cross üzerinden işlem açarsanız tüm bakiyeniz, yani vadeli bulunan tüm bakiyeniz likidasyon fiyatına eklenir. Yani eğer siz kırk dolarınızla yirmi dolar işlem açarsanız likidasyon fiyatı cross üzerinde kırk dolar üzerinden hesaplanır ve bakiyenizin hepsini kullanır. Eğer izole üzerinden yirmi dolar açarsanız likidasyon fiyatınız da yirmi dolar üzerinden fiyatlanır. Bu şekilde olay bu. Şimdi cancel diyorum. Şimdi bakın gördüğünüz üzere şurada kaldıraç var. yüz x'e kadar işlem açıyorsunuz. Yani her borsa bu şekilde vermez. Biliyorsunuz elli dolar verip beş x kaldıraç sınırı olup belirli paritelerde işlem açtıran borsalar da var. Ama bu borsada böyle değil. Bunu değerlendirin yani. Böyle fırsatlar kaçmaz. Böyle fırsatlar bir de sürekli de gelmez. Her neyse biz buraya bir paramızı attık. Ben yüz dolar attığımızı varsayıyorum ve Bitcoin paritesinde, yani Bitcoin U S D T paritesinde işlem açtığımızı varsayıyorum. Şimdi buradan bu barı toplamını şöyle yüzde yüze çekiyorsunuz. Bakın burada yüz x var. İstiyorsanız sizlere görev bonuslarını hatırlatayım. on bin dolara on, yirmi bin dolara otuz, elli bin dolara elli. Bu şekilde futures ödülleri veriyordu biliyorsunuz. on bin U S D T vadeli işlem hacmi için on, yirmi bin U S D T vadeli işlem hacmi için otuz, elli bin için de elli kazanıyorduk dostlar. Şimdi işlem hacmi nasıl yapılır onu göstereyim sizlere. yüz dolar attığınızı varsayarak bu işlemleri gerçekleştirmek istiyorum. Eğer yüz dolar ile yüz x işlem açıp kapatırsanız on bin işlem hacmini geçersiniz dostlar. yüz çarpı yüzden ne yapar? Zaten on bini çok geçer bile. Bu şekilde işlem açıp kapatabilirsiniz. Birincisi bu. Bu işlemi iki kez yaparsanız yirmi bin işlem hacmi yapmış olursunuz. Bu işlemi beş kez yaparsanız da elli bin işlem hacmi yapmış olursunuz. Bu şekilde bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Kazanılan ödülün yanına giden fee'nin ben az olacağını düşünüyorum. Yani kazanacağınız ödülü düşünmenizde fayda var dostlar. O yüzden bu şekilde işlemlere girerseniz her türlü kazanırsınız. Bu mantıkla işlem açın. Yatırım ödüllerini zaten sizlere anlattım. Herhangi bir sorunuz olursa benim Telegram kanalıma videonun altındaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Hem videonun içeriğiyle alakalı yazıları, linkleri, hem de Telegram kanalımızı, iletişim bilgilerimizi orada bırakıyorum. Ya da banner'ın şu andaki sağ köşesinden bizlere ulaşabilirsiniz dostlar. Videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki kazançlı videolarımızda görüşmek üzere. Esenle kalın.